Bayağı bir kar yağdı. Kapanmış, yollar açılmıştı. Dün gece bastırılan karla bugün çocukların okulu da tatil oldu. Okula giden küçük çocukların. Şu an bayağı bir kar yağdı. Evet. Hatay'daki arkadaşlarla konuşuyorum da tişörtte gezi yok dediler. Tamam dedim, ben gelince ben de gezerim. Okullar tatil oldu. Nasıl Mustafa abi? Müzede keşyalar da karın altında kaldı. Yok, duran burada değil. Evde herhalde duran. Hayır amcamın müzesi karlar altında. Aa, düşüyordum. Sağ ol kardeşim Alihan, nasılsın? Avcıların oraya çıkacağım da abi. Şimdi fazla konuşmuyorum onlardan da. Çıkar orayı da çekerim. Burada bizim ara. Belediyemiz de kar altında. Tamam, bakacağım abi. Orayı da çekerim. Anadolu'nun en çok kar yağan yerlerinden biri bizim burası. Camimiz. Biliyorum biliyorum, tanıyorum Mustafa abi onları da. Çıkarım şimdi birazdan. Derneğimiz. Bugün akşam maç var. Dolar burası da. Camimiz.
Halil Ağa da geldi. Köyü kameraya çekiyorum. Gitmeden. He. Çekiyorum çekiyorum, zaten canlı yayındasın. He. Kardeşine selam söyle.
İyi çıkıyor, çıkıyor mu lan?
He. İnanmıyorlar, kar yağıyor diyorum da. <laughs> Yurt dışındakiler. Arkadaşlara söylüyorum. Düşecin düşecin. He. Üzerim furkar oldu.
Bu havayı burada yakalamak için geldim, sağ olasın, eyvallah. Kıymetimi bilin. Uçak parasının yarısını sizden alırım ha, ona göre. Evet, emirliler. Emmoğulları.
Kar da bayağı bir bastırdı yeniden. Buyur Hallem mi?
Bak hele.